Merhabalar arkadaşlar, on dört Eylül iki bin yirmi bir Salı, hoş geldiniz. Şimdi bugün öğleden sonra ne bekliyoruz? Amerika'dan tüfeği bekliyoruz. Yani enflasyon rakamları gelecek, çok önemli olduğundan bahsettim. Saat üç buçukta açıklanıyor. Bu zaten bu, bunu biliyorsunuz artık, çok konuştuk. Ee, geldikten sonra bunu değerlendiriyor olacağız. Bu takip ediliyor. Şimdi e, bugün başka bir konudan bahsedeceğim size. E, bir tane izleyicim, ona geçmeden önce, tabii konuya geçmeden önce dün bir tane yorum gelmiş. Hatice Hanım çok hızlı konuşuyorsunuz, biraz yavaş konuşun, anlamakta zorluk çekiyorum demiş. Ne yapayım, başka çarem yok diyorum. Çünkü video çok uzun, aman da kısa tutun filan diyenler oluyor. Kısa da tutamıyorum. Dolayısıyla da hızlı konuşuyorum. E, hızlı konuşamadığım zamanlarda da siz de böyle artık bir buçuk hız, hızla böyle bir yetmiş beşte hatta iki ile bile dinleyebilirsiniz. Nasıl bir şey çıkar? Bazen kendimi dinliyorum, o da garip oluyor. Gerçi çok hızlı dinlediğim zamanlarda garip şeyler çıkıyor. Şimdi e, arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kanalı e, beni ta başından beri takip eden gerçekten çok önemli bir kitlem var. iki bin dokuzun, iki bin on dokuzun e, Aralık ayında açmıştım ben bu e, kanalı. E, o günden bu yana e, birçok insan, birçok insan beni hele, özellikle ilk günlerden itibaren takip edenler özellikle e, konutla alakalı e, geniş analizlerimi çok iyi bilirler. E, bunu bilmeyenler siz emlakçı mısınız, müteahhit misiniz filan diyorlar. E, değilim, ben gazeteciyim. E, iki bin beşten e, bu yana e, bu, bu işin hem haberciliğini, yani ekonomi tarafında gayrimenkulü ayrıca inceleyip e, haberciliğini e, yaptım. Bir sürü yazım var, makalem var, kitabım var, oyun var, buyum var. Zaten internete girip baktığınız zaman hakkımda bir sürü şey görürsünüz. Yani televizyonda bir sürü televizyon programları, sektörel programlarda yaptım. Bunu niye söyledim? Şu anda size bir e, konut analizi yapacağım. Bugün TÜİK e, konut satış rakamlarını açıkladı biliyorsunuz. Konut fiyatlarından çok şikayetliyiz. Kiralar aldı başını gitti. E, dolayısıyla hani e, bu geçen zaman içerisinde e, biraz da şunu e, gördüm. Biliyordum da hani siz de belki görmüşsünüzdür. Şimdi konut analizi çok başka bir şey hakikaten, gayrimenkul analizi. E, böyle sadece ekonomi bilgisiyle, yani e, ekonomistlerin çok da hata yaptığı bir e, alan olduğunu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten bambaşka bir alan. Yani dolarla altınla e, bağlantıları çok farklı yollardan var. E, anlaşılması sadece eğer bu tarafı takip ediyorsunuz anlaşılması çok zor. E, geçmişte iki bin on sekiz yılında bu dövizin dolar şoku yaşadığımız o Ağustos ayını hatırlayın. Yani iki bin on sekizin belli sene başında üç küsürlerde olan dolar biliyorsunuz Ağustos'ta Yani aldı başını gitti yani. E, şokla, o şoku Ağustos'ta şok yaşadığımız bir şey oldu, bir dönem oldu. Neyse şunu söyleyecektim. iki bin on sekiz yılında çok fazla insan e, evini satıp dövize geçti. Döviz aldı başını gidiyor. Evet artık durduramayacağız diye. Çok da fazla elde stok var. Ondan sonra bunun şeyi yapılıyor, konuşmaları yapılıyor. Her yer işte inşaat, her yerde şey var, bir sürü ev var. Satılamıyor. Hakikaten böyle alıcının kral olduğu bir zamandı yani. Hep öyle piyasadır yani, öyle tanımlanır. Alıcının kral olduğu zamanlar, satıcının kral olduğu zamanlar. Mesela şu dönem daha çok böyle satıcıların kral olduğu bir dönem. O zaman alıcılar kraldı. Yani para onlardaydı. İstediklerini istediği fiyata alabiliyorlardı. Neyse C N N Türk'te katıldığım bir programda şöyle bir soruyla karşılaştım. Sanki öyle bir hani şey var, öyle bir zamandan geçiyoruz ki insanlar hani evlerini satıp döviz alıyorlar dedi. Ben böyle hani şeydim, böyle bir şaşkınlıkla önce bir cevap verdim. Sonra bir toparladım. Hakikaten, hakikaten öyle bir dönemden geçtik. İnsanlar ellerindeki gayrimenkulleri satıp şeye geçtiler, dövize geçtiler ve hepsi korkunç zararlar etti. Bunların çoğunu tanıyorum. O zaman da çok konuşmalarımız olmuştu. Arayıp söyleyenler oldu. Birçoğu tamam artık bu iş bitti deyip bütün malı mülkü satanlar oldu gibi böyle garip garip şeyler yaşadık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani konjonktür öyle bir konjonktürdü ee, ve bu konjonktür şu anda bambaşka bir şeye evrilmiş durumda. Geçmişte defalarca bunun farklı farklı versiyonlarını yaşadık arkadaşlar. doksan dokuz depremi, iki bin bir krizi, iki bin dörtte farklı bir atılım, iki bin sekizde farklı, iki bin on ikide farklı. İnanın her seferinde farklı bir konjektür e, bizi bekliyor. E, Yani bu konjektür de değişecek. Aslında onu söylemeye çalışıyorum. Konjektürler dönem dönem değişiyor. Şimdi önümüzde ne var? Bakın e, benimle beraber mesela bu kanalda hakikaten dediğim gibi yani bu beni izleyen birçok insanın ev sahibi olduğunu, ev aldıklarını, krediye girdiklerini, işte telefonlarla, maillerle, gelen yorumlarla bunu görüyorum zaten. Buna vesile olduğum için de aslında çok mutluyum. Çünkü geldiğimiz noktada artık fiyatlar aldı başına gitti. Kendimi övmeyi bırakayım bu kadar. Ya yeter artık ya, amma da böyle konuştun. Ne yapayım, anlatmak zorunda kalıyorum. Bazen böyle iyi şey, hani bunu yapıyorsun da sen hani ne kimsin falan diyenler oluyor. Küçük bir araştırma bile yapmadan böyle söylüyorlar. Birazcık kendimi övmüş olabilirim bu sabah sabah. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle, yani fiyatlar aldı başını gidiyor. Konu bu. Ee, bir satış rakamlarına bakalım. Çünkü bugün verilen haberlerde yine şöyle e, konut satışları Ağustos ayında yüzde on yedi düştü. Şimdi gerçekten yüzde on yedi düştü mü? Ee, önce şuna bakalım. iki bin yirmi bir Ağustos ayında, yani geçen ay yüz kırk bir bin dört yüz adet arkadaşlar konut satıldı. Bu da geçen senenin Ağustos ayına göre baktığımız zaman yüzde on yedi azaldığını gösteriyor bize. Peki geçen sene ne vardı? Ee, dönüp baktığımız zaman en ucuz kredilerin dağıtıldığı dönemdi arkadaşlar. En ucuz kredilerin dağıtıldığı bir dönemdi. yüz yetmiş bin adet konut satıldı ve dönüp baktığımız zaman geçen sene Krediyle satışların çok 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 yoğun olduğunu görüyoruz. Yani orada rakamı fırlatan kredili satışlardı. Geliyoruz bu ayın içerisine. Bu ay arkadaşlar yüz kırk bir bin dört yüz adet konut satıldı. Bunun yüz on dört bin nakit. Bakın geçen sene doksan dört bin nakit satılıyor Ağustos ayında. Bu sene yüz on dört bin konut satılıyor, nakit satılıyor. Krediyle kullanılarak değil. yirmi yedi bin adedi de bunun ipotekli kredili, e, ipotekli satış. Yani ipotekli satışlara baktığımız zaman da çok ciddi bir gerileme olduğunu görüyoruz. Çünkü neden? E, faizler yüksek. Geçen seneki faizler şu anda yok. Bütün buna rağmen, buna rağmen arkadaşlar her ne kadar geçen seneki Ağustos'a göre düşüyormuş gibi görünse bile aslında tüm zamanların, tüm zamanların en yüksek e, satış yapılan ayı olduğunu söyleyebilirim. Ortalama Ortalama yüz bin, e, ortalamada biz yüz bin adet konut satıyoruz e, maksimum, öyle söyleyeyim. Şu anda geçen sene bu yüz bine artık nakiti de dayanmıştı. Ama bakın Ağustos ayında şu anda yüz on dört bin nakit satılmış durumda. Oldukça iyi. Yani yüz kırk bir bin dört yüz adet faizlerin böyle bir oldu, olduğu bir noktada, yani faizler yüksek e, ve kimse aslında faiz kullanmıyor, yani kredi kullanmıyor. Kredi kullanmamasına rağmen yirmi yedi bin adet e, ipotekli konut satmışız ve buna da kalkıp düşük diyeceğiz. Yani e, yapmayın. Haberleri böyle veriyorlar. Evet yani ama ben size gerçekleri anlatacağım. E, sonra karar zaten sizin arkadaşlar. İpotekli satışlarda da dediğim gibi yüzde altmış dörtlük bir düşüş görünüyor normal geçen sene göre, ama nakit satışlara baktığımız zaman, çünkü kredili olmayan satışlarda yüz on dört bin adet konut satılmış durumda arkadaşlar. Ee, diğer taraftan bakın, diğer taraftan e, aylık bazda baktığımız zaman da yüz on dört binlik nakit satış e, hakikaten yani o da son yılların en yüksek aylık nakit satışı olduğunu söyleyebilirim krediyi çıkardığınız zaman. Şimdi birinci el ve ikinci el satışlara baktığımız zaman ikinci el satışlar aldı başını gidiyor. Hakikaten böyle. E, bunun tabii sebepleri var. İkinci el konut satışları doksan sekiz bin yedi yüz altmış bir adet ikinci elde el değiştirmiş. Neredeyse yüz bine yakın. Kalan kırk iki bin altı yüz otuz dokuz adet de e, ilk defa yani müteahhitten satılan, e, üretimden satılan evler olduğunu söyleyebiliriz. Orada da tabii yüzde on sekiz nokta ikilik bir düşüş var. Yani çok çok şey bu. Eski şeylere göre filan oldukça düşük. Yani ikinci el her zamanki gibi aldı başını gidiyor. Tabii arz yok, yeteri kadar arz yok. Arz fazla üretim olmadığı için rekabet yok. Yani rekabet gücü yok, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da insanlar bir de topraktan kesinlikle bir şey almak istemiyorlar. Gidip paralarını maketten bir şey artık gömmek istemiyorlar. Bu, bu, bunları yaşadık hele böyle bir zamanda. Hemen evimi alayım oturayım kafası var. Bu nedenle ikinci el konut satışları çok daha hareketli arkadaşlar ve zaten yeni üretilen evlerde inşaat maliyetlerinden dolayı fiyatlar daha da uçuk. Bildiğiniz uçuk yani.
Şimdi bir değerlendirmeye birkaç daha şey yaptıktan sonra kendi değerlendirmeme geçeceğim. Bakın Ocak ve Ağustos döneminde, yani bu sene Ocak ve Ağustos döneminde yüzde yirmi bir nokta yedilik bir azalış görünüyor. Geçen seneye göre sekiz yüz bir bin dokuz yüz doksan beş adet konut satılmış durumda arkadaşlar. Yani şu Ocak ve Ağustos dönemi içerisinde. Bunun tek sebebi geçen seneki ucuz kredi. Bunu unutmayın arkadaşlar, ucuz kredi. O ucuz krediler olmasaydı biz bu sene E, faizlerin bu kadar yüksek olmasına, kredi hiç kullanılmadan neredeyse çok az kredi kullanılarak konut satılmasına rağmen oldukça iyi bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzde yirmi birlik azalış tamamen kredili konutlardan kaynaklanıyor. Gelelim yabancılara. Yabancılara konut satışı geçen seneye göre yüzde elli artmış durumda. Bu gerçekten şöyle söyleyeyim size, iki yüz elli bin dolara vatandaşlık veriyoruz biz. Yani yabancı gelip buradan iki yüz elli bin dolarlık bir konut aldığı zaman ona diyoruz ki tamam, sen buranın vatandaşısın, otur çalış, sana Türk vatandaşlığı veriyoruz. Şimdi eskiden bu rakam bir milyon dolardı. E, satış olmayınca, yani talep olmayınca onu iki yüz elli bin dolara böyle çok böyle büyük bir e, şey yapıldı. Yani büyük bir iniş e, oldu orada. Büyük bir indirim yapıldı. E, bu da tabii patlattı. Şu anda yabancılara e, her ay yani beş altı bin konut satılıyor. Bu ayda beş bin sekiz yüz seksen altı, sekiz yüz altmış altı adet konut satıldı. Geçen seneye göre yüzde elli nokta yedi bir artış var arkadaşlar. Benim bu yabancıya e, konut satışında açıkçası benim düşüncem iki yüz elli bin doların çok az olduğu, en azından bunu bir milyon değil de beş yüz bin dolar yapmamız gerektiğini düşünenlerdenim ben. En fazla e, alan yabancılar İran, Irak, Rusya, Afganistan, e, Kuveyt, Almanya, Kazakistan, e, sonra Amerika, Azerbaycan, Ürdün, Filistin, İngiltere, Yemen, Lübnan, Çin, Ukrayna, İsveç, Mısır, Pakistan, Sudan olarak gidiyor. Ama ilk üçte İran, Irak ve Rusya geliyor arkadaşlar. Sonrasında Afganistan geliyor e, dördüncü sırada. Peki bunu da söyledikten sonra gelelim şimdi bir değerlendirme yapalım. Arkadaşlar e, e, bir konut fiyatlarını bir değerlendirelim satışları söyledikten sonra. E, şimdi biliyorsunuz Sarı İlan sitesi sahibinden e, ve Merkez Bankası e, konut fiyat endeksi var. Betam, e, Betam'ın bir çalışması bu. Yayınladığı bir grafik var. Burada e, hem Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksini hem de sahibindendeki bu konut e, fiyatlarını e, ele alıyor. E, bu, ve aynı zamanda bunu da TÜFE'ye oranlıyor. Yani e, enflasyona göre oranlıyor. Bakalım nereden nereye gelmiş diye. Şimdi bu grafiğe baktığımız zaman, bunu ben Twitter'da paylaştım. Twitter'dan e, bakabilirsiniz bu grafiğe. E, iki bin on yedi yılında e, hemen hemen üçü birbirinin ay e, şeyi, yani hani iki bin on yedi'de başlıyor süreç ya da öyle söyleyelim size. E, hemen hemen e, ilan siteleri ve konut fiyat endeksine baktığımız zaman hemen hemen birbirine yakın gidiyor. En azından şöyle arada bir marj var. Fakat en azından hani yükseliş ve azalış zamanları birbirini yakalıyor diyebilirim. Ama e, E, TÜFE'ye baktığımız zaman, yani enflasyona baktığımız zaman arkadaşlar, enflasyon iki bin yirmi birin, şöyle söyleyeyim size, iki bin yirmi birin Şubat, evet iki bin yirmi birin başlarına kadar enflasyonun altında olan konut fiyatları e, bu sene Ocak Şubat'tan sonra TÜFE'nin üstüne çıkıyor. Yani enflasyonun üzerinde bir artış göstermeye başlıyor. Aslında şu anda e, yani konut fiyat endeksi Merkez Bankası açıklıyor, işte yüzde otuz ikiler falan açıklıyor. Ama hep şeyi açıklıyor, son bir yıl açıklıyor. Yani bu hani biraz daha artacak, artarak devam edecek anlamına geliyor. Ve görünen o ki hem ilan sitelerine baktığımız zaman hem Merkez Bankası'nın açıkladığı konut fiyat endeksine baktığımız zaman enflasyonun üzerinde bir artış olduğunu gö- görüyoruz. Yani hakikaten e, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz mesela, merak ediyorum. Yani enflasyonun enflasyonun üzerinde artık bu seneden itibaren enflasyonun üzerine çıkmış. Özellikle de Mayıs itibariyle ilan sitelerindeki fiyat artışı konut Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksini bile geçmiş durumda arkadaşlar. İşte bu aslında e, insanların bir anlamda e, kaybettikleri, yani yaptıkları hataları e, anlamaları e, ve paraslarının aslında değerini korumak için de bu tarafa bir talep kaymış durumda. Yani burada bir talep patlaması var konutta. Bu talep patlaması üretimde olmayınca arkadaşlar, zaten üretim olsa da işte sorunlar var, maliyetler çok yüksek. E, ikinci el çok daha rahat. Yani bu tarafta bir talep yarattı. Ve bu talep bizim yıllık ihtiyacımız olan altı yüz yedi yüz bin, sekiz yüz bin, bence o kadar, ondan fazla olamaz yabancıları koysanız bile. Bunun üzerinde bir şey var, yüksek bir talep var. Bu yüksek talep fiyatları yukarı taşıyor arkadaşlar. Ee, enflasyonun üzerinde artıyor olmasının da sebebi bu. Yani e, biliyorsunuz özellikle işte geçen sene mesela borsada, kriptoda, altında çok ciddi işte sermaye koyan, iki bin on sekizdeki örneği verdim size. iki bin on sekiz yılında dövize geçen, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında altına geçen, ev almayayım, konut almayayım ama altında durayım, e, ama işte dövizde durayım, bunlar işte daha çok artacak gidecek. E, neden? İşte son beş yıldaki konjonktüre bakarak, çünkü son beş yıl konjonktürü iki bin on sekiz ve öncesi, daha doğrusu iki bin yirmi ve öncesi diyelim, e, yani fiyatların e, yatay seyirde veya düştüğünü, hatta reelde düşük bir e, konut fiyatlarıyla karşı karşıyaydık. Bu tarafta ani çıkışlar olunca küçük yatırımcı, şöyle söyleyeyim, evini satıp borsaya giren mi dersiniz, evini satıp altın alan mı dersiniz, evini satıp döviz alan mı dersiniz? Ben hepsini gördüm, hepsini gördüm, hepsini yakın çevremde gördüm, öyle söyleyeyim. Yani o zaman için doğruydu. Ben hep derim zaten, hani bir planınız var ise zaten hani bu plan dahilinde tamam hareket etmek çok doğru. Çünkü bu bir risk, ama konut işi öyle değil arkadaşlar. Konut işi öyle değil.
Şimdi e, konut fiyatları bu saatten sonra ne olur? Şu anda e, bence fiyatların biraz da artmasına sebep olan ikinci etki, yani hani arz yok, maliyetler çok yüksek, talep yüksek. Dördüncüsünü söylüyorum size, kulaktan kulağa artık hani insanların sahip olduğu evler bildiğiniz hani altın falan değil, pırlanta oldu yani. Pırlanta da çok ucuz kalır. Ee, çok çok özel bir şey oldu. Yani artık hani böyle eviniz var, ondan sonra ya da satılık bir mülkünüz var. Hani bu herkes şuna bakıyor. Aa işte e, bak yan komşu şu fiyata satmış bir milyon. Ya biz de bir buçuk yapalım. Ya o ikiye çıkarmış ya işte iki buçuk. İşte bu akşam üç düşünüyordum ama sabah kalktım işte üç buçuk. Rüya gördüm üç buçuk yaptım filan. Yani biraz da böyle kulaktan kulağa ve biraz da hani açıkçası <laughs> şey oldu yani insanlar birbirleri arasında böyle bir şey de başladı. Ya elindeki hani elimdeki o kadar kıymetli ki hani artık ona değer biçemiyorum ben. Değer biçemiyorum. Bir taraftan ha, bir şey diyemiyorum çünkü neden, hakikaten evet kısıtlı bir şey var, arz var ve diğer taraftan da hep size paranın çöp olduğundan bahsediyorum. Aman işte yatırımlara da yaparken dikkat edin. Çünkü öyle bir döneme gidiyoruz ki yüksek enflasyon her şeyi bu noktaya taşıdı. Yani bütün dünyada aslında baktığımız zaman fiyatlar bu seviyelerde ama biz en fazla artış yapan ülkelerden biriyiz arkadaşlar. Ee, şuradan bakalım, bir şey vardı. Yabancı bir emlak şirketi, onu söyleyeceğim ben size. Yabancılar küresel konut fiyatlarıyla alakalı uluslararası emlak danışmanlık şirketi Knight Frank elli beş ülkede fiyat artışı ortalamasının Haziran ayına kadarki on iki aylık dönemde yüzde dokuz nokta iki arttığını açıkladı. Öyle söyleyeyim size. E, ve Knight Frank'in verilerine göre baktığımız zaman da arkadaşlar iki bin beşten beri en yüksek artış görünüyor. Yani iki bin beşten bu yana yani bütün dünya, sadece bizde değil bütün dünyada bir fiyat artışı söz konusu. Bunun en büyük sebebi yüksek enflasyon, merkez bankalarının para basmasından, arza erişilememesinden, yani bir üretimde bir sıkıntı olmasından. Çünkü yani malzemede de çok büyük sıkıntılar var. İşte onlar da tetikliyor neticede. E, bu devam eder mi, gider mi? Yani sadece bizde değil, onu söylemeye çalıştım. Bütün dünyada böyle ama yani şu an hakikaten bu dediğim şeydeyiz. Artık böyle kulaktan kulağa fısıltayla onunla bununla oturacak. Merak etmeyin, her şey oturacak. Ne olacak? Benim beklentimi söyleyeyim yine, bu konudaki beklentim. E, fiyatlar e, talep yine, ha bu arada tabii şey de var. Ee, yani baktığınız zaman fiyat artışı mesela ile göre, ilçelere göre çok büyük farklılıklar gösteriyor. Hatta mahalleye göre de gösteriyor. Bunun sebebi de arkadaşlar e, talep. Talep yön değiştirdikçe, daha önce de anlatmıştım size. Mesela talep e, işte şu anda diyelim ki yazlık bölgelere yoğunlaştı. Orada fiyat artışı daha yüksek oluyorken buradan işte İstanbul'a veya diğer başka bir yerlere kaydığında e, hemen orada bir fiyat artışına sebep olur. Yani ama bu e, sadece fiyat artışındaki e, şeyi yapar. Yani düzeltmeyi yapıyor, öyle söyleyeyim size. Bir düzeltme. E, o kadar. Yani fiyat bundan sonra da e, bu sorunlar hallolmadığı sürece, yani e, üretim yapılmadığı sürece, malzeme fiyatları arttığı sürece, e, talep bu düzeyde kaldığı sürece fiyat artışının devam edeceğini e, düşünüyorum. Peki kim alacak bunları? Çünkü kim alacak kısmında yabancılar sırada bekliyor. Bir de çok rahat para kazanan bir kesim var. Onlar sırada bekliyor. Ama yine onlar da küçük bir kesimi oluşturuyor. E, şimdi fiyat öyle hani artmaya devam ettikçe sizin de geliriniz artmıyor neticede. E, geliriniz artmazsa ne olur? Alamazsınız. Dolayısıyla da hani bu dediğim sorunlar eğer çözülmezse önümüzdeki dönem fiyat artışı devam eder ama alıcı olmaz. E, alıcılar e, azalır, yani talep azalır. Çünkü bu bir noktada sonuçta azalacak. İnsanların cebindeki parası sonsuz değil. Şu an hani e, şey böyle biz tam böyle son noktada buluruz ya, iki bin on sekizde de aa dolar çıkıyor, haydi hücum edelim gidelim işte evleri satıp dolar alalım. E, şimdi de işte dolarları altınları satalım, e, bilmem neleri satalım, e, ev fiyatları aldı başını gidiyor, hadi ev alalım filan noktasına geldi. Yani bu talep bir noktada bittiği zaman e, ya da azaldığı zaman, öyle söyleyeyim size, e, ya da e, şöyle söylemek lazım, e, talep azalmaz e, ama fiyat artışı devam eder. E, fiyat artışına insanlar yetişemez, ceplerindeki para yetmez. O zaman bir durgunluğa gireriz. Yüksek fiyatlı evler olduğu yerde sayarlar. Ondan sonra ihtiyacı olan, mecbur olanlar evlerini biraz daha düşük fiyata satmak zorunda kalabilirler. Neticede ekonomik sıkıntılar var, işsizlik var. Bu paraları, bu taksitleri ya da ne bileyim ben parayı nasıl biriktireceksiniz? Birçok insan geçinmekte zorlanıyorken. Bu arada birçok ekonomist son iki yıl, hatta çok çok böyle hani iyi takip ettiklerim arasında da bir balon olacak ve bu balon patlayacak. Evet, o balona doğru gidiyoruz ama hani patlayacak mı noktasında biz biraz dünyadan ayrışabiliriz arkadaşlar. Bunu ayrıca konuşalım. Şimdi konuyu uzatmamakta fayda var. Onun dışında buraya ilave edeceğim, yani beklentimi paylaştım sizinle. Neler olacağı noktasında, fiyatların artış noktasında. E, stagflasyon e, en büyük şu anda dünyadaki e, ve bizdeki bu konutta da e, yaşayacağız bunu çok büyük bir ihtimalle. Yani problemleri halledemezsek, sorunlar çözülmezse bu gidiş gidiş değil çünkü. Şu anda enflasyonun üzerindeki e, bu fiyat artışı iş değil. Dolayısıyla bir noktada e, mutlaka şey yapacak.
E, yani artış devam ettiği sürece durgunluk ortaya çıkacak. Ha, Kiracı filmi, Kemal Sunal'ın Kiracı filmini mutlaka seyredin. E, ondan sonra ben birkaç defa seyrettim. Biraz bu zamanları e, anlatıyor. E, hatta daha kötü <laughs> zamanları anlatıyor. E, güzel bir film. Kemal Sunal'ı da buradan e, yad etmiş olalım. Evet, çok iyi bakın kendinize arkadaşlar. Yine biraz uzun uzun konuşmuş olabilirim. Bu kadar hızlı konuşabildim ancak e, abone olursanız sevinirim. Abone olun, bildirim zillerini açın. Mutlaka beğeni yapın. E, ondan sonra e, ve videonun açıklama bölümünde Twitter, Instagram adreslerim var. İhtiyacınız olan linklere de oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Yarın tekrar görüşmek üzere.